Bir yıldır devam eden yargısal meseleleri siz zaten genişçe değindiniz. Bülent Arınç'ın da bir eleştirisi var. Özellikle Ekrem İmamoğlu'nun tutuklu olmasına da eleştirisi var. İmamoğlu nereye kaçacak dedi hatta. Ee, siz bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl buluyorsunuz?
Sayın Bülent Arınç'ın önceki dönem meclis başkanı olmanın verdiği refleksle ve meclisin açılış gününde hep beraber olması gerektiğini düşündüğü ona özlemle, o ritüelin devamına olan özlemle yaptığı değerlendirmeleri saygıyla karşılıyorum. Ancak ben bütün bu süreci kendisine de kısaca özetledim. Kendisi de bu konuların pek çoğunda yerden göğe kadar haklı olduğumuzu bir televizyon kanalında ifade etti. Ayrıca İstanbul'un seçilmiş belediye başkanını kaçma şüphesi var diye tutuyorlar. Zaten Ekrem İmamoğlu kaçacaksa bırak kaçsın, Sayın Erdoğan sen kurtulursun. Zaten senin korkun Erdem, Ekrem İmamoğlu'nun burada kalması ve seni yenmesi. Nereye kaçacak? Ekrem İmamoğlu on beş buçuk milyon kişinin verdiği görevle Cumhurbaşkanı adayımızdır. Kaçacak göçecek bir yerimiz yok. Kendisinden korkmuyorlarsa bıraksınlar, tutuksuz yargılasınlar. Kararı en sonunda millet zaten verecek. Ama tabii Ekrem İmamoğlu'ndan ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden çok korkan bir iktidarla karşı karşıyayız. İktidar Partisi'nde bugün görevde olanların dahi önemli bir kısmının bu süreçlerin partilerine zarar verdiğini biliyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi anketlerde gücünü koruyor, her gün perçinliyor. Cumhur İttifakı'nın durumu ortada. Oradaki deyim tam anlamıyla bir erime. Bugün de bazı açıklamalarda o erime kelimesinin kendilerine nasıl dokunduğunu görmüş durumdayız.